Başlattım. Hadi kuzenimle birlikte maç atıyoruz arkadaşlar. Hadi hazır yap.
Tamam. Şimdi hazır verdim. Burada bir tane deli çocuk geldi yanımıza. Kusura bakmayın.
Ya bir sus. Git.
<laughs>
Sen de sus. Sus. Sus aldırma. Gel gel.
Bak vurma.
Gel hadi maça başladık. Evet.
Arkadaşlar şimdi kuzenimle oynuyorum. Salak bir tane çocuk geldi yanımıza. Bir de horospu çocuğu.
Aga bak. Ne diyorsun lan?
Tamam tamam abi tamam tamam.
Şımarma bak ha. Bokunu çıkartma.
Tamam. Huy. Hadi oğlum. Ya.
Öldün mü? Geri.
Ultim var kanki.
Nasıl öldün? Otizmli eşek.
Bu arada ilk defa şey sonuçta oynuyorum. Biri ve Lori'yi alacağım. Biri ve Lohri. Lohri. Çok az kalmıştı ya.
Spike aldık arkadaşlar. Çok iyi oynuyor. Bekle. Ya bekle oğlum bekle bekle dedim. Bekle dedim sana.
Arkadaşlar.
Otizmli eşek.
Yenildiğimiz için e, kusura bakmayın.
Al seni kaç kaç eksi yedin orada?
Ben galiba üç.
Üç eksi yedin.
Hı hı, belki.
Al şu al şunu.
Ben kaçıncıyım? Dur ben kaçıncıyım? Beni bir göster. Yuh. Ben
Ben bile oğlum. Ben kırk sekizinci. Sen bizim kulüpte değilsin ki.
oğlum ha? Sen bendesin vallahi yum, yumuş yumuş.
Kaçıncıyım?
Bana gel. Ha.
Kaçıncıyım sizin kulüpte?
Kulüp ay şey arkadaşlıkta yedi.
Yedinciyim.
Yedi.
O J B C dediğin kim? sekizde. Tamam hadi başlayalım.
Hadi gel. Şimdi ben karakterimi seçeyim. Vallahi en iyi oynadığım karakter maksimum seviye Edgar. Hadi Yumoş hadi.
Bekle spor çıkartıyorum. Evet.
Yumoş'la birlikte oynuyoruz. Ya oğlum, oğlum beni.
Benim param. Bak bakayım senin paran nerede?
Bende yok, bana ver. Ha bendeymiş pardon. O yüz lira, iki yüz lira verdiler.
<laughs>
iki yüz lira kârdayım şu an. <laughs> Git git. Arkadaşlar hangi takımla oynadığınızı bek- yorumlarda bekliyorum. Yazınız. Hadi Yumoş.
Edgar.
Yumoş hadi. Yumoş ne yaptın?
O kim lan o kim? O kim bana öyle attı?
Dynamike.
Dynamike miydi o?
Ha? Evet.
Dynamike miydi o?
Evet. Dur ben şu...
Ben onu bir zannettim ya.
Bir nasıl olsun? Nasıl bomba mı atıyor bir?
Görmedim ki attığı bombayı.
Hadi şey... Şey öldür.
Gel gel gel.
Boy öldür öldür.
Ananı satayım. Öldüm. Çok az canı var. Git git. Ama gidemezsin.
Oğlum ultim var da. Dynamike'a da alacağım işte.
Yakayım mı? Yakayım mı?
Ha.
Yakayım mı?
Hayır. Son anda.
Çıktım ben, geldim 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 geldim.
Arkadaşlar şimdi bir tane salak bir tane çocuk geldi. Kusura bakmayın onun. Özür dileriz. Oy.
Ananı satayım. Kit kit kit. Öldürme tamam. Bunu da çıkartma kit.
Ama güzel olduk bak.
İkinci olduk.
Arkadaşlar gizemli geldi.
Açtık. Gel gel.
Sprey geldi. Süper Ender bir şey gelmedi.
Evet. Bana bir şey gelmedi. Bana yine bir şey.
Savaş topunda oynuyoruz şimdi. Burada bir tane salak bir tane çocuk geldi.
Bekle gitme gitme. Gitme gel.
Geçmiyorum zaten.
Ya tamam gel.
Ha almıyor.
Baba şunu alsana. Bu kaldım arkadaşlar.
Az gel. Az gel, az gel, daha az gel, gel, az daha gel, az gel, daha.
Bitiyor. Hadi kanki. Şey, şeyi seç. Piper seç.
B B. Yok Gus Gus.
Oynuyoruz şimdi pro gibi. Sıkıntı yok kanka.
Öldürdüm. Sen de otuz canı kaldı, onu, onu da öldürürüm ya.
Gönder, pas ver bana, pas ver. Pas ver, pas. İt. Gönder gönder bana gönder. Helal. Ver onu, ver, ver bırak bana. Ne yapacağım işte? Çok çok sonunda.
Hadi Colt. Vur topa vur. Ee, sıfır sıfır çok kötü oynuyorlar. İki takım da çok kötü çekişmeli gidiyor. Hayır, hayır, Szymański. Emirhan.
Ananın öl.
<laughs>
O bir tane de bana aldı anneannem. Bir tane bana, bir tane ona. Ay kendine aldı bir tane. Bir tane dedem aldı, bir tane bana aldı. Çok çekişmeli gidiyor arkadaşlar. Tamam it yeter. Bokunu çıkartma.
Sen de sıçma iyice. Gidiyorsun yatağa sıçıyorsun hep.
Nasıldır?
on birinci saniye ve bir sıfır. Evet.
Oha beş dört üç anana bak.
Ee, şimdi bir anana koyduk kendimizi.
Bitti. Ya oğlum. Kapat kapat.
Kupa kaybedi kaybedi ben oynamak istemiyorum artık. Doğru düzgün oyna. Hadi hazır. Da kaf bu arada.
Sobayı getirin de yakayım sizi.
Artık yenelim.
Şu savaşçı kim ya?
Ne?
Savaşçı bot. Bot savaşçı kim?
Hop.
Şlaps şlaps su sesi. Anlamında ben neyse.
Sende kit var mı?
Ha?
Kit var bende.
Yok.
Bende kit var.
Ben de bir tane efsanevi var. Ben de yani bana bakarsan ben izleyeyim.
Ben ben herhalde kit var ya bende.
Hadi. Hadi oğlum ulti ulti.
Yok yok bende kit yok. Kit yok bende. Bende kit yok.
İkisini birden öldürdüm. Sende şey var mı? Niko.
Kaç ev? Leon mu? Kaç efsane var bakayım ben de.
Benim bir.
Bakayım. bir, iki, üç.
Benim bir tane şey var.
bir Spike. iki Suikastçı.
Cordelius. Search.
Yüksek hasar Search.
Hazır. Öldüreceksin sen. Bu maçtan sonra kapatacağız.
Evet arkadaşlar.
Nasıl nasıl? Ne? Burada nasıl? Yarın okul.
Ulan ben Edgar almıştım değil mi ya? Tamam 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 toparladım.
Hemen koyduk.
İçine gireceğim o be. Desem.
Arkadaşlar yani dışarıdan kavga çıktı. O yüzden birazcık kötü dinleyebilirsiniz.
Neyse.
Arkadaşlar yani boşu boşuna kavga yapıyorlar. O yüzden sizden çok özür dileriz.
Öldü mü? Gerizekalı.
<laughs> Arkadaşlar şimdi videoyu bırakıyoruz.